Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Minecraft teknik serimizin yeni bir bölümüne karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber iki tane bug göstereceğim. İkisi de item kopyalamaya yarıyor. Ee, böyle elmaslarınızı, e, eşyalarınızı, e, bloklarınızı ve daha fazlasını e, kopyalayabiliyorsunuz. E, hadi geçelim. Evet arkadaşlar, başlayalım. Başlamadan önce e, kanala abone olmayı ve e, videoyu like atmayı unutmayın. beş like bekliyorum. Evet, başlayalım. Şimdi elimize bir tane işaret ışığı alıyoruz ve herhangi bir eşya şöyle slash give yazalım. Diamond alalım bir tane. Böyle başka bir şey. Ee, odun alalım. Evet. Ee, odun alalım bir tane. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi bunu koyuyoruz. Ama ilk önce e, survival'a geçelim. Ve e, ayarlardan videoya giriyoruz ve bu U I profilini cep yapıyoruz. Eğer cep ise dokunmanız gerek yok. Eğer klasikse cep yapmanız gerekiyor. Evet, koyalım şunu. Ve eşyalarımızı buraya koyuyoruz. Böyle birkaç kez üstüne tıklıyoruz. Ve sonra buraya alıyoruz. Ve gördüğünüz gibi giderek artıyor. Ee, odun da yapalım. Ve çok süre tıkladım. Ve gördüğünüz gibi artıyor. Evet, bunu kendiniz de yapabilirsiniz. Ee, şimdi hemen diğerine geçelim. Evet, şimdi e, ilk önce sandığımızı alıyoruz ve karışık eşyalarımızı alalım. Evet, şimdi game mode'a geçelim. Evet, şimdi sandığımızı koyuyoruz ve eşyalarımızı içine koyalım. Evet. Şimdi şöyle dört tane kırıyoruz ve biraz bekleyelim. Evet, şimdi oyundan çıkıyoruz direkt. En sondan da siliyoruz. Evet, şimdi yine Minecraft'a giriyoruz. Ee, şimdi e, hile olmadığını göstermek için hiç kırpmayacağım ama hızlandıracağım. Geçelim.
Evet, Minecraft'a girdi. Şimdi aynı haritaya giriyoruz. Evet, giriyor şu an. Evet, gördüğünüz gibi eşyalar elimde ve sandıkta da aynı eşyalar var. İki katına çıktı. Gördüğünüz gibi. Ee, bunu kendiniz de deneyebilirsiniz. Evet, videonun sonuna geldik. Daha fazla e, bu tip videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ne videosu çekmemi istiyorsanız da yoruma yazabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.